Draft devam, durmuyoruz. 4-3-1-2. 4-3-1-2 hiç oynamadık, oynayalım bir bakalım. Messi'm, Talisca'm. Yani Messi varsa bir tek Mbappe gelirse almam Messi'yi. Geldi. Hayda. Semker. Karta çok iyi diyorlar. Gel bakalım abla. Hayda. Haaland da var, CR7 de var. Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağız? Abi Messi ile CR7'yi yan yana oynatmadık mı ya? Oynattık be abi, gel. Bu hangi ayak? Sağ ayak. Tamam. Gel be. Rüyaya gerek var var. Pedri. Yüksek orta sağ ayak. Pedri mi aldık mı? Aldık gibi. Enzo. En mantıklı tercih. Hem Arjantin linki falan filan. Guimareş. Bu neymiş ya? Kimsiniz dayı siz? Senin hızın yüksek, gel. Mbemba. Yani Lucas Hernandez gelsin. Sol bek. Mendy. Oğlum başka bir şey isteseydim dayı ya. Şu abla harbi güzel. Selam olsun tekrardan. Gwyn 99'lu. Selam olsun. Tete. Rozier. Bir kimya bu. Yalnız CR'de kimya mı veriyorsun? Gel.
Tell me that you love me, tell me it was worth it. All the pain you caused me, I know that we weren't perfect.
İki kimya.
I feel I have a curse that nothing I do works. And I know that you've been hurt, but I know we've had it worse, yeah. And I don't wanna fight more than I have to.
Hangisini alalım? Vicario mu Pickford mu?
Feeling tortured, I grab you, try to snap us both back to when I felt like I had you.
Pickford gibi ya.
It just feels like a bad mood, but you're turning your back soon.
Gel be abi.
I've been stabbed in the back too, so it's over now, it's over now. There's no way we can work it out, can't work it out.
Şimdi benim anlamadığım bu Pickford, Eric, bu kim?
Every word is coming out your mouth.
Eric Curbelo'ya nasıl kimya veriyor?
I don't have time to figure out
Az önce veriyor gösteriyordu, vermiyormuş. Aman baklanmış, sıkıntı yok.
you down, but I could feel your emotion, and there's nothing to open. I We're broken, I could feel the erosion, like the coast to the ocean.
Kimsiniz abi.
Every day we're approaching
Reynaldo'yu alalım. Gerçi Spinazzola'yı alalım ya. Sağ beki atarız en kötü. Anguissa. Güzel tercih olur. Merino da güzel tercih olur.
I just need to
Gerçi orta saha değişmez ya. Orta saha güzel.
put my mind at ease. Don't wanna think, just breathe. Yeah.
Mkhitaryan mı gelsin? Sabitzer mi gelsin? Miki gelsin.
Becomes another battle. I'm tired due to pain, exhausted from the shackles. I feel you and disdain for the time we unravel.
Ne alsak? Baltimore'u alalım.
Same, caught a case I never thought it'd end like this, with the fight, kiss, nothing's right, think we
3-2 abla. Rafinha. Ben buradan Rafinha'yı çekerim gibi. Frimpong'a şöyle bir gözüm kaydı ama.
every night, felt dismissed and I tried to forget all the
Gel be abi. Stoper sağ bek kötü. Yapacak bir şey yok. Olduğu kadar.
I think you finally closed that door. I think you finally your drawer.
Ospina. Kim düşüyor? Enzo ile Guimarães düşüyor. Düşsün be, CR7 2 kimya olsun.
I write these chords. I still stay up at night, of course.
Derun, Frankowski.
Think about what might restore
4-4.
my heart so I could feel.
Kart fena değilmiş. Trade'lere bak. Gel be abla.
Asleep, just to fall asleep.
Sinisterra.
I'm in too deep, yeah.
Ta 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 Lişka.
Asleep, put my mind
Son pikimiz de Trossard oldu. Böyle bir kadro oldu. Stoperler biraz bir tık yani, anladınız siz onu. 18, 15, 15, 15, 15, 18 gel. Ama hücum hattımız iyi. CR7 Messi Cartçurt. 3 yer 5 atar kalır. Aynen öyle. Buna şimdi taktik ne yapacağız ama? Hiç oynamadım. 4-3-1-2. Göbekte kal, arkaya koşu yap sen. Sen sadece göbekte kal CR. İleride kal. Aynen. Bunlar kanatları kapatsın. Dengeli atak kalsın. Sen geride kal abicim. Merkezi kapat. Tamam mı? Bunlar dengeli atak bindir olsun. Feci hücumcu bir kadro. Kaptanlığı ne Messi'ye veririm ne Ronaldo'ya veririm bu arada burada. Ayıp olmasın. Birine ayıp olur çünkü. Mendy'ye verdim. Yakın serbest vuruşta Messi, uzakta Ronaldo. Aynen öyle. Bakalım kadrona. Saliba, Akanji, Mendy, Neymar, Llorente, Camavinga, Benzema. Kadro çok iyi.
Sü. Ne yapıyorsun dayı? Kendi sevincini yapsana şöyle ya. Ay Messi'm. Çatala takıldık. Plasesi var. Var abi. Sam Kerr. Treat'i var. Hop. Ah be. Yazdı. Bu sefer yazdı Messi. Ay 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 ay. Lionel. Ne oğlum ya? Lionel yazar. Of. Direkt kırıldı lan. O ne? Hem CR7 ile hem Messi ile aynı takımda oynamak aşırı keyifli şu an. Nasıl çıktın lan oradan? Bunu hak etti. Güzel gol. Oradan o aradan çıktı ya. Gol sevinci geliyor bir de. Helal lan sana, işte bu lan. İlk golünü attın dostum. 5-1, haydi çevireceksin. Let's go. O ne ya? Harbi başladı mesai. Bir sevinç daha gelsin reis. 2 oldun hadi. Bu. Haydi dönüyorsun. 3 dakikada 3 gol. Ne diyorsun? <laughs> Lucas Hernandez. Stoperim benim. Messi Ronaldo alabilirim de Semker'i alamayız herhalde. Semker pahalıdır. Ay harika pas. Ne oluyor abi? Ya saçmalığa bakar mısın?
Able to turn the tables, I could do this. Just keep moving, keep your hands up,
Lan o Semker bomboş, onu attım ben. Kime kitliyorsun bu oğlum ya? Üstüne gol yedik bak.
For the taking, everything I've ever wanted, dreams are just waiting. I just gotta fight for it, willing to die for it, willing to like soreness. I just need to hike for it.
Nice.
Of Messi be abi. Haydi dönüyoruz. Pedri. Animasyona girdi. İlk pozisyona. Ama aldım bunu ben mesela. Değil mi? Bunu mesela almış olmam lazım değil mi? Normal şartlarda. Çünkü aldım. Geldik bir de 3 yedik şu. Devam. Seri bir tane daha. Kartı yedik galiba orada. Sü lan. Sü lan. Haydi sakiniz. Sakinleştirdi. Bu gol sevinci beni sakinleştirdi. Haydi. Aha. Yine götürdük ama bir işe yaramadı. Tutun çıkmasın.
It's hard, I've been scarred from out fighting. Waking up,
90+1. Lionel Messi. Bambaşka bir adam ya. Uzun zaman sonra izlediğimiz en keyifli maç mı? Yapma gözünü seveyim. Şu yediğim goller neydi be abi? Gözünü seveyim be abi. Nasıl zevk aldın şu gollerden? Neyse ki kazandık.
the timing, you get what you pay for, and time is money. We climbing. It's prime time,
Ama yukarısı boş kaldı. Switch atmamam mı lazımdı orada, anlamadım. Yine trollemeler başladı. Görüyorsunuz abi, yediğimiz goller.
My hand I extend, so welcome to my office. No time to repent, we're building and not stopping. Gonna take it slow, and we gon' make it out this hole. And ain't nobody stopping us, no. So watch me as I go, watch me as I grow. And we ain't gonna take it slow, and we gon' make it out this And ain't nobody stopping us, no.
Koş oğlum, gözünü seveyim.
So watch me as I go, watch me as I grow. Yeah, I'm the fucking show.
Ay ay, yeşillemiştim. Busun ya, busun ya Semker, busun oğlum. Ronaldo ne yapıyorsun acaba ya? Busun Pedri, bu. Yine 90 artı 1, 2 hatta. Maçı bitirdi. Eleman orada stoperini switchlemek zorunda kaldı. Çok büyük hata yaptı. Finaldeyiz abi. Animasyon geliyor. Moel FC. Kadron nasıl? Kepa, Kalulu, Mapileon. Defans iyi değil. Mendy var iyi. Sam Kerr var onda da. Bizim kadro bir tık daha iyi. Eyvah eyvah, ortaya bak. Bomboş kaldı arkası ya. What? Mendy. Çok kötü. Kick off. Sü. Nice lan.
Messi yakın. Aynen öyle Messi. Busun. Aa, kapattı çıktı lan. 3-2'de.
Adam bize çıktı gitti mi? Çıktı gitti.
Tamamdır. Tamamdır dostum. Güzel. Ver ödülümü. Mega artı premium altın oyuncu. Fena değil. 2 mega verebilirdi ama.
Yeter lan yeter! Yeter!
Gel bakalım. Radiki. Vini şimdi geliyor ha. Gelsin megamız gelsin. Hadi be oğlum. Arjantin stoper. Egemendi geliyor. Egemendi mi bu? Evet. Kötü paket be.